Arkadaşlar bugün sizlerle Bil ve Fethet oynuyoruz arkadaşlar. Daha çok e, Bil ve Fethet istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada yanımda Kerem var. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Evet, e, şimdi oyuna başla diyeceğim. E, topla diyelim şunu. Evet arkadaşlar, oyuna başlayalım. Abi ben hep savaş yapıyorum arkadaşlar. Ee, abonelerim de artıyor. Sizlerden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, birlikte bu kanalı yükselteceğiz inşallah. Evet, başlayalım. Evet. Bakalım kim çıkacak. Şerife Senem diye birisi çıktı. Nasıl tipe bak. Gitmiş gözünü falan koymuş. Fetih. Ee, Edirne Eski Camii'nin kaç kubbesi vardır? Dört değil. İkinci olmuşuz. Evet arkadaşlar, e, hem bilgi falan öğreniyorsunuz. Çok güzel oyun bu arada yani. Evet, bu da orayı seçti. Biz de bakalım şurayı seçelim abi. Ben şurayı seçeceğim. Evet. Canım parfüm markası hangi yılda satılır? İki bin diyelim. Oo. Oo. Evet arkadaşlar, son anda aldık vallahi. Evet, bir buraya arkadaşlar, bir de şuraya alalım. Evet. Ben şu tarafa alırsam arkadaşlar şu bölgeyi ben alırım. İnşallah. beş diyelim bakalım. üçmüş. Evet arkadaşlar, biz Evet abi, bir şuraya alacağım. Bir de şuraya alacağım.
Evet arkadaşlar şu iki yeri alayım. Sınır Z harfiyle başlayan kaç ülke vardır? on üç diyelim bakalım. iki ya.
Zelanda var.
Ee, Zelanda var evet. Kerem. Ee, bilemedik. Yani. Evet. Yine ama biz öndeyiz arkadaşlar. Ee, iki bin puanımız var. Evet. Her yer tamamlandı. Savaş başlasın abi. Evet. Taze kelimemizi tanımlam. Tabii ki de bu evet. Evet, iki bin yüz puanımız oldu arkadaşlar. Kemal Sunal oynamamıştır diyor. Ben oynamıştır anladım. Ee, nereyi seçelim? Şu kırmızıya gıcık kaptım. Adam bilir ya. Evet, bura bizim oldu arkadaşlar. Evet. Bura AK Parti olsun. Bura H D P olsun. Burada C H P. iki bin on üç yılında vefat eden tiyatro ve sinema oyuncusu kimdir? Ee, Nuri Bilge. Ha doğru ya. Zeki Alasay'dı. Arkadaşlar e, şey filmindeydi Küçük Ağa'da. Hmm, Almanya. Abi adam ağzımıza çek şimdi. Eğer bunu bilemezsek. Pamuk en çok hangi ildedir? Ankara abi. O arkadaşlar bilemedi ha. Son anda abi. Vallahi gidiyordu ha. O var şuraya bir saldırabilseydim. Bolu'da hangi terim yoktur? Blok nedir ya?
Bir yere aldık arkadaşlar. Kafatası hangi kemiklerden oluşur? Kafatası oynar kemik. Nasıl ya? Ay yassı kemik. Niye sesi söylemiyor Kerem videodayız. Hmm, Audi, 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 Audi. Arkadaşlar ee, ben Almanya diye biliyorum. Evet abi doğru biliyorum. İşte budur abi. Doğru. Ee, gel bakayım sen. Seni bir şey yapayım. Planet daha önce elimizde. Kerem biliyor musun? En dağlı olan yer e, nere bence? Van'dır abi. Erzurum diyecektim var ya arkadaşlar. Vallahi Erzurum diyecektim. Ama diyecektim. İnşallah saldırmazlar. İşte Yunanistan, Roma. Abi şu an bittik abi ya. Üçüncü olduk ya. Of. Adam her yeri aldı ya. Zaten arkadaşlar e, daha biz bir şey yapamayacağız arkadaşlar. E, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok Bil ve Fethet videosu e, istiyorsanız bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.